Saygıdeğer takipçilerimiz, kaderdaşım, gurbetçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. İlgililerin bildiği üzere 1 Ağustos 2019'daki kanun değişikliğinden sonra artık Türkiye'den emekli olmak zorlaştı. Yurt dışı borçlanmayla emeklilik çok zorlaştı. Eğer siz o tarihten sonra başvurmuşsanız SGK'ya, Sosyal Güvenlik Kurumu'na derseniz ki ben yurt dışı sürelerimi borçlanacağım, o zaman doğrudan Bağkur'dan borçlandırıyorlar. Hem de askerlik ve doğum borçlanmasına Türkiye'dekilerin yaptığı askerlik ve doğum borçlanmasına göre de 1,5 katı daha fazla prim ödüyorsunuz günlük olarak. Tabii ki bu cefakar ve vefakar gurbetçimizin daha az bedel yatırıp daha erken yaşta ve daha yüksek emekli maaşı alma imkanı veren SSK kapsamında emekliliğine engel olmuş oldu. Fakat belki tüm gurbetçilerimizi değil de bu gurbetçilerimizin içerisindeki bazı bayan gurbetçilerimizin daha önceki yıllarda Bağkur'dan yapılan borçlanmalarını veya borçlanma yapıp bedelini ödemişlerse, emekli aylığı alıyorlarsa bu emekli aylıklarını SSK'ya çevirmek, hatta emekli aylıklarını da yükseltmek mümkün olabiliyor. Tabii ki biraz sonra sayacağım şartları taşıyorlarsa bunlar hem borçlanmalarını hem emekli aylığı alıyorlarsa emekli aylıklarını SSK'ya çevirebilirler. Bu nedenle bu gurbetçilerimiz beni çok dikkatlice dinlesinler. Videonun sonuna kadar dinlesinler. Tek tek hukuki delillerini de göstereceğim ki bununla haklarını talep edebilsinler. Ama şartlarını tabii ki öncelikle belirlesinler. Doğrudan bu işe dalmak da olmaz. Bu imkandan tüm gurbetçilerimiz değil de bazı gurbetçilerimiz yararlanabilir dedik. Bayan gurbetçilerimiz dedik. Bunların içinde de bazıları. Ancak genel olarak söyleyeyim şu 3 grup. 2008 öncesi dolar borçlanması Bağkur kapsamında yapılıp bedelini ödeyenler. İkincisi 2008 öncesi Bağkur kapsamında dolar borçlanması yapıp henüz bedelini daha ödemeyenler veya bedelini ödemiş, 2008 öncesi borçlanmasını yapmış, bedelini ödemiş, emekli aylığı bağlanmış Bağkur'dan bu gurbetçi bayanlar da beni dikkatle dinlesinler. Onları çok yakinen ilgilendiriyor. Elbette ki bu anlatacağım 2008'den sonra TL borçlanması var biliyorsunuz. Türk lirasıyla borçlanıyoruz. Bu kapsamda olanları maalesef Türk lirasıyla borçlananları bu anlatacaklarım kapsamıyor. Onlar bunun dışındalar. Peki 2008 öncesi neden bu bayan gurbetçilerimiz Bağkur'dan borçlandırıldı? 5 Mayıs 1985 yılında yürürlüğe giren 3201 sayılı kanunun 3. maddesinde diyor ki kişinin yurt dışında çalışması varsa bayan veya erkek, eğer çalışması varsa hiç sigorta girişine de bakılmadan, eğer Türkiye'de hiç sigorta girişi olmasa bile doğrudan SSK kapsamında borçlandırılıyordu ve SSK kurumu yapıyordu bunu. Eğer ev hanımıysa, sadece ev hanımlığı süresi varsa, ev hanımlığını borçlanıyorsa Bağkur'dan, Eğer işte primi varsa, daha önceden çalışmaları varsa, prim kesenekleri ödenmişse hangi statüdeyse en son statüsü, yani SSK, Bağkur veya emekli sandığı o statüden borçlandırılır diyor bu üçüncü madde. Tabii ki o zaman böyleydi. 2008'den sonra değişti biliyorsunuz. En son sigortalılık statüsüne göre yapılıyor. Onun için de işte Türkiye'ye gidiyorlardı. SSK girişi yapıyor. Bir gün, 3 gün, 5 gün, 1 ay, 2 ay. Ondan sonra yurt dışı borçlanmaları SSK kapsamında. Eğer hiç Türkiye'de sigorta girişiniz yoksa Bağkur'dan yapılıyordu. Ama 1.8.2019'dan sonra neyiniz olursa olsun, Türkiye'de hangi sigortalılık statünüz olursa olsun yurt dışı borçlanmanızı hepsini Bağkur'dan yapıyorlar. İşte bundan dolayı, bu maddeden dolayı örnek verelim. Münire Hanım gidiyordu. O zaman tabii ki SSK ayrıydı. Bağkur emekli sandığı. SSK'ya gidiyordu. Diyordu ki ben yurt dışı sürelerimi borçlanıp Türkiye'den emekli olmak istiyorum. Borçlanmak istiyorum. SSK'daki memur bakıyordu. Hiç bilgilendirmiyor bile. Eğer bayansa ev kadını olarak diyordu ki işte bu maddeden dolayı 3. maddedeki ev kadını sürelerini borçlandırmak üzere sen diyordu Bağkur'a git. Tabii ki Münire Hanım da bilmiyordu. O zaman bir bilinç oluşmamıştı bu emeklilikte. SSK nedir, Bağkur nedir, emekli sandığı nedir, bunlar arasındaki avantaj, dezavantajlar nelerdir? Bunları bilmediği için ya memur söylüyorsa doğru söylüyordur diyordu ve gidiyordu Bağkur'a. Bağkur'a gidiyordu ve ev kadını olarak Bağkur'dan dolar borçlanması o zaman işte değişik tarihlerde en son 3,5 dolardan borçlandırılmıştı. Günlüğünü 3,5 dolardan borçlandırılıyor. Münire Hanım bu şekilde Bağkur'dan borçlanmış oluyordu. Maalesef hem vatandaş hem de memurların bilgilendirmemesi sebebiyle böyle farklı bir statü. Normalde Münire Hanım'ın, örnek veriyorum, Almanya'dan gitmişse veya Fransa'dan veya Hollanda'dan, Avusturya'dan hangi ülke ise o ülkede çalışması var. Dolayısıyla direkt SSK'dan borçlanabilir. Memur bunu sormuyor. Bayan mı? Bayan. Tamam hadi Bağkur'a. Veya Münire Hanım bilmiyor ki çalışma süresi olduğunda SSK'dan borçlanacak ve SSK çok avantajlı. Bunu da bilmediği için Münire Hanım da itiraz etmiyor. Ha şuna seviniyor. İşte benim borçlanmam kabul ediliyor. Ben Türkiye'den emekli olacağım ama Bağkur'dur, emekli sandığıdır veya SSK'dır. Onun için çok önemli. Arz etmiyordu o tarihlerde. İşte bundan dolayı Bağkur'dan yapılıyordu. Bu vatandaşlarımız dikkatli olsunlar. Bunlardan bazıları SSK'ya çevrilebiliyor. Demin şunu da söylemiştim, hemen belirteyim. İkinci grup olarak 2008 öncesi dolar borçlanmasıyla Bağkur'dan borçlandırılan bu bayan gurbetçilerimiz hala bedeli ödememişlerse, ki erkekler de öyledir SSK kapsamında da olsa, 3201 sayılı kanunun geçici 7. maddesi gereğince hala bu hakları var, ödeyebilirler. Çünkü o dönemde 3201 sayılı kanunda işte 3 ay içerisinde ödeme diye bir şart yoktu. Süre Olmadığı için bunların kazanılmış hakkıdır. Bunlar hala tahakkuk cetvelleri ellerinde ise gidip yatırabilirler istedikleri zaman. Bunu da belirtmiş olayım. Bunu da bilin. Bunlar da faydalanabiliyor çünkü bu anlatacaklarımdan. Ben kabaca bir örnek vereceğim şimdi. Nedir diyeceksiniz? De Münire Hanım'ı söyledik. Münire Hanım diyelim ki 1990 ile 2005 arasındaki yurt dışı süreleri 5400 gün. Çünkü Bağkur olduğu için en düşük 5400 gün olması gerek. Oradaki memur diyelim ki 5400 gün borçlandırmış Bağkur kapsamında. Diyelim ki Münire Hanım parasını da yatırmış ve hizmet cetvelinde de görünüyor bu. 5400 gün Bağkur yurt dışı borçlanma. Ama Münire Hanım'ın 1990'da sigorta girişi var. Aynı zamanda da Münire Hanım'ın 2000'de ve 2003'te doğan iki tane de çocuğu var. Bundan dolayı da Almanya'da hem işte bir yıl kadar çalışmış 90'da hem de sonunda da iki çocuktan dolayı da her birine üçer yıl olmak üzere 6 yılda devlet, Alman devleti ona çocuk yetiştirme sürelerini vermiş. Dolayısıyla bunlar çalışma olarak kabul ediliyor. SGK da bunu kabul ediyor. Bağkur kapsamında ev hanımı olarak borçlandırılan bu süreleri Münire Hanım SSK'ya çevirebilir. Nasıl mı? 2008'de de dedik kanun çıktı, değişiklik oldu, TL'ye döndü borçlanmalar veya dolar borçlanması kalktı. İşte bundan bir yıl sonra 24 Kasım 2019 tarihinde SGK Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü 2009'a 140 sayılı bir genelge çıkardı. Bu genelgenin, onu hemen veriyorum. Bakın bu delilleri yazın bir tarafa. Bu genelgenin 4. bölüm ortak ve diğer işlemler başlıklı 4. bölümünün 6. maddesinde farklı sigortalılık statüsünde borçlandırılan yurt dışı süreleri diyor. İkinci fıkranın E bendinde farklı statüde borçlandırılmışsa kişiler bunlar olması gereken statüye çevrilmeleri gerekiyor. Kanunun 8.5.2008 tarihinden önceki hükümlerine göre Bağkur'a borçlandırılan ev kadını olarak geçen sürelerde, yani Münire Hanım'ın borçlandırılmış Bağkur'da, eğer bu sürelerde diyor, geçen sürelerde çalışılmış veya çalışılmış gibi kabul edilen sürelerin örnek vermiş. Bakın parantez içerisinde çocuk yetiştirme süreleri, çalışma süreleri, çalışılmış olarak kabul edilen süreler, ilgili ülke mevzuatına göre fiilen çalışılmadığı halde hizmet cetvellerinde eşdeğer süre olarak gösterilen aylığa hak kazanmada ve aylık hesabında değerlendirilen süreler bulunduğunun tespit edilmesi durumunda da yukarıda yapılan açıklamalar doğrultusunda işlem yapılacaktır. Yani Bağkur'dan yapılan borçlanması Münire Hanım'ın SSK'ya mal edilecektir. Ne zaman? İşte 90 yılında bir yılı ve 2000'de yaptığı doğumdan dolayı, çocuk yetiştirme sürelerinden dolayı, Kindererziehungszeit'ten dolayı bunu da 2005'e kadar olan sürelerini SSK'ya çevirecek. Yani Orada 2000 ile 2005 arasında tam 5 yılı var. Münire Hanım'ın 90'da var. Bu sigorta girişi sayılıyor. Neye göre? Yine 3201 sayılı kanunun 5. maddesine göre ve Almanya ile Türkiye arasındaki Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin 29 Taksim 4 maddesine göre. İlk sigorta girişi 90 ve bu durumda aslında Münire Hanım emekli olabiliyor. Ne kadarla? 5375 günle diyelim. Zaten 5400 gün yatırmış Bağkur'dan. İşte bunu SSK'ya çevirmesi mümkün. Bunu yaptığında kendisi Almanya'dan hizmet cetvelini alacak ve başvuracak. Peki diyeceksiniz ki ya Şerif Bey daha sonra genelgeler çıktı. Bu husus değişmedi mi diyeceksiniz. Evet, ona da getirelim. Bu genelgeden sonra 2011 yılında 8 Haziran 2011 tarihli 2011'e 48 sayılı genelge. Yine Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü çıkarmış. Yine bunun 4. bölümünde ortak ve diğer işlemler başlığı altında, burada tabii 3. madde olarak alınmış, farklı sigortalılık statüsü aynı şeyler. Demin okuduğumuz zaman kaybetmemek için aynısını bu genelgesine de aldı SGK. Dolayısıyla bundan dolayı bu haktan her iki genelgeye göre de faydalanabiliyoruz. Tabii diğeri yürürlükten kaldırıldı. Peki diyeceksiniz ki ya Şerif Bey 1.8.2019'dan sonra kanun değişti. Bunlar bunu değiştirmediler mi diye. Yine hala uygulama devam ediyor mu diye. Ben yine göstereyim. Evet doğru. SGK'nın Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü 10 Ocak 2021 tarihinde 2021'e 2 sayılı bir genelge yayınladı. Bu genelgenin ortak ve diğer hususlar başlıklı 3. bölümünün 3. maddesinde yine aynı şeyler yazıyor. Farklı sigortalılık statüsünde borçlandırılan yurt dışı süreleri. Bakın bunun 4. bendinde diyor ki kanunun 8.5.2008 tarihinden önceki hükümlerine göre Bağkur'a borçlanılan ev kadını olarak geçen sürelerde çalışılmış veya çalışılmış gibi kabul edilen süreler bulunduğunun tespit edilmesi halinde borçlanma işlemi sigortalılık durumuna göre ilgili statüye aktarılacaktır. Yani Bağkur'dan SSK'ya aktaracaksınız diyor. Hala bu uygulama geçerlidir. Bakın genelgelerde devam ediyor. En son 2021'e 2 sayılı. Yani bugün de başvursanız bu haktan faydalanırsınız. İşte Münire Hanım bugün de başvursa bu haktan faydalanır. Hem 90 yılında bir yılı hem de 2000 ile 2005 arasında çocuk yetiştirme sürelerinden dolayı bu süreler SSK'ya çevrilir. Şimdi 2829 sayılı hizmetlerin birleştirilmesi kanunu gereğince de 8. maddedir. Onu da söyleyeyim. Buna göre birleştirme yapılır. Son 7 yılda hangi hizmet fazlaysa oradan emekli, o statüden emekli edilir. Münire Hanım bunu yaptığında son, yani 2000 ile 2005'te bitmişti onun süresi. 2005'e kadar 5 yıldır, 3,5 yılı geçtiği için Münire Hanım'ın emekliliği SSK'ya çevrilir. Ama burada dikkat edelim. Bu şart Uyuyorsa bunu yapmasını öneriyorum Münire Hanım'ın. Diyelim ki Münire Hanım'ın 2000 ve 2003'te değil de 94'te bir çocuğu doğdu ve 97'de bir çocuğu doğdu. Evet, 92'den sonra doğan çocuklar için her birine 3'er yıl veriyor Almanya. Ne yaptı? Toplam 94 ile 2000 yılına kadar. Ama 2000'den 2005'e kadar Bağkur kalıyor. Çünkü çalışma yok, ev hanımı. O zaman Bağkur'da kalır. Çünkü son 7 yılı, 3,5 yılı ki 5 yıl Bağkur'da kalacaktır. O zaman bu statüyü, yani gidip Münire Hanım'ın bunu SSK'ya çevirmesinin bir anlamı olmayacaktır. İşte dediğim gibi her ev hanımı olarak borçlanan, yani dolar döneminde borçlananı da kapsamıyor. Münire Hanım'a birinci örnekte verdiğim gibi 2000-2003'teki doğan çocuklarına göre veya çalışma varsa çalışmalarına göre bu son 7 yılda 3,5 yılı SSK'ya döndürülebiliyorsa bu emeklilik şartları da SSK kapsamına döndürülür. Demin verdiğim genelgedeki hükümlere göre bu bir haktır. Ancak ikinci verdiğim örnekteki gibi 96-2000 arasıysa bunu yapmasının bir anlamı kalmayacaktır. Ben hemen emekli aylığı bağlananlar için de Münire Hanım yatırmış, yaşı da gelmiş, emekli aylığını 5400 günden de yatırmış, emekli aylığı bağlanmış diyelim. Münire Hanım emekli aylığı bağlanmasına rağmen bunu yapabilir. Yaptığı zaman yine SSK'ya çevrilir ve emekli aylığı bağlandığı tarihten itibaren SSK olarak tekrar emekli aylığı hesaplanır. Geriye doğru aradaki maaş farkları elbette ki SSK'dan bağlanacak maaş Bağkur'dan fazla olacağı için o aradaki emekli aylığı farklarını da toplu olarak geriye dönük alabilir. Onun için bu hakkınızı değerlendirin çünkü artık SSK treni yok. Bir daha çevirme imkanı yok. Ama geçmişte yapılan bu tür yanlış olarak yapılan farklı statüde Bağkur'da yapılan borçlanma SSK'ya bu şekilde çevrilebilir. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmenizi, daha çok kitlelere ulaşması için de sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı, Türk hukuku ile ilgili, yurt dışında yaşayan insanlarımızın hakları ile ilgili yeni videolardan anlık haberdar olmak için de abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı tavsiye ederim. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler dilerim.